Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars oynuyoruz ve şey yapacağız. Bugün bir kutu açılımı yapacağım. Ama bir 3-4 maç attıktan sonra 3-4 maç attıktan sonra buradaki 3-4 maç attıktan sonra buradaki kutuları açacağız. Belki verir, belki karakter vermez, belki verir, belki vermez, bilmiyorum. Hadi bakalım oynayalım, yapalım bir şeyler. Evet, 4 el oynayacağım. 4 el oynayacağım. Bakıyorum video 10 dakikaya mı eriyor? 10 dakikaya mı varıyor? O zaman açacağım bütün kutuları. 10 dakikaya varmıyorsa açacağım yani. Gel lan buraya. Abi sen öl ya. Ama boşuna ulti kullanamam ama. Yani ona boşuna kuyruğunda dolaşmak istemiyorum. Bir şey ise. Bir de var burada bu arada. Bakın. Tamam iyi. Hadi bakalım. Kedi. Kedi pompa ke. Ölüyordum lan. Bir de vurmasam ölüyordum. Hayır amına sen kimi vuruyorsun lan ha? Öldürdüm. Pompa ke şilike. Oo, ölüyordum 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 ölüyordum. Adam bot bu arada. Adam bot bu. Üf öldü. Ama paket paket. Gelme. Gelme sakın. Yürü. Ben kimi uğraşıyorum? Sen de mi onunla mı? Bu arada ultim de oluyor. Ultim de oluyor. Sakın gelmeyin. Gelmeyin. Gelmeyin pis ederim. Pis ederim vallahi gelmeyin pis ederim. Aldım bunu. Sıra şu öbürünü alayım. Öbürü gelsin bana. Abi gel abi ya. Gel abi. Abi seni paketleyecek. İkinizin abi kavgasına ortasına bir böyle. Gelsin şuraya. Abicim gelir misin? Kaçma. Evet, kime geliyorsun lan ulti? Tek zaten vurdum tek yedi. Hayırdır kardeş sen? Kime geliyorsun öyle? Hayırdır? Hı? Hayırdır kardeş sen? Hayırdır kardeş? Hayırdır hayırdır hayırdır. Hayırdır sen? Hayırdır? İki maç yaptık ya. Çok rahattı.
Bir 5-6 maç yapacağım ya. Bu süre video uzun olmuyor. Uzun video istediğiniz uzun video atmaya çalışacağım. Evet, bu arada ben kendimi uyuduyorum şu an. Şöyle ben de kaçayım. Gelme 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 gelme. Amına seni. Amına. Adamlar dibine gelemiyorum. Bir tane mesaj geldi, arama var. Discord'dan arıyorlar. Açamam, videodayım. Öleceğim ben her türlü ya. Öleceğim. GG'yiz böyle. Böyle GG'yiz. GG'yiz demiştim. Kim aramış lan beni? Aa, Mükerrem dayı aramış. Oyun canavarı aramış. Oyun canavarı diye bir tane kanal vardı bunun. Şey. Victor Oyun Canavarı diye bir tane kanal var. Öyle bir kanalı vardı. Arıyor mu lan, ne oluyor? Can ses geldi. Benim adım Can değil bu arada. Benim adım Yunus. Ama arkadaşlar Can'ı daha sorun Can'ın Can diye. Kanka ben videodayım. Okey. Hadi şu an o videodayım diye. Tamam gider o. Tamam kalsın, bu kayıt devam ediyor. Aman ne var, ne yapacaktım? Arkadaşlar devam edelim. Şimdi ne yapacağız acaba? Arkadaşlar yorumlara yazın. Minecraft oynamak istiyorsanız Minecraft'ta oynarım. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Minecraft oynarsam oynarım. Oynamazsam oynarım. Yorumlara yazın. O zaman arkadaşlar 20 like gelirse bu videoya Minecraft oynayacağım. Gelmezse Brawl Stars'a Clash of Clans'a devam. Devam ederiz. Clash of Clans'a da Brawl Stars'a devam ederiz. Devam. Devam ederiz ve daha rahat gideriz. Clash of Clans ve Brawl Stars'a devam ederim. Clash Royale atma imkanım var. Burada da bir hesabım vardı. Bununla da oynarız. Bir dakika. Ben bir kesme yapmam lazım. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar geldim. Hemen girelim bir 3 el daha. 3 el attık. 3 el daha atacağız. 3 el daha atacağız. 3 el daha atacağız hızlı hızlı ya. Çok hızlı bir şekilde 3 el daha atacağız.
Geldim. Ben nasıl bunu yedim ya? Adamı ultisini harcattık ama ya öldüm ya. Kötü oldu. Geç abi burayı. 3 el daha atacağım ayrıca çünkü öldüm. 3 el kazanmam gerekiyor. Hadi bakalım nerede geliyor? Nereye? Nasıl? Güzel. Güzel bir yere geldi. Değiştirdim ama ben bunun ikincisi yok. O yüzden değiştiremiyorum. Çıkarsa değiştiririz. Adam böyle şaşırttılar. Pompa ki. Ölüyordum pompa ederken. Pompa ederken ölüyordum. Pompa ederken ölüyordum lan pompa ederken. Gel buraya oğlum. Gel lan buraya. Gel lan buraya sen. Gel lan. O adam abi kodman oldu öldürdü ya. Bir kere daha kaybettik. Allah. 3 maç daha atacağız ya kaybettiğimiz için ya. Arkadaşlar bu aralar okulların açılması var ve ben 8. sınıf bir çocuğum. Ben bir 8. sınıfım. Derslerime kendime iyice vermem lazım. Derslerime çalışmam lazım. Okul açınca video atamam. Anca arkadaşlar hafta sonu video atabilirim. Anca hafta sonu. Yürü git. Ölüyorduk, ölüyorduk, çok ölüyorduk. Arkadaşlar okul açılınca ya hafta sonu video atabilirim en ancak ya hafta sonu ya hafta sonu bir de haftanın sonlarına göre haftanın sonlarına doğru atabilirim videoya. Cuma günü ya da Cuma günü ya da Perşembe günlerine falan atmayı düşünüyorum. Atamazsam bilin ki LGS'ye hazırlanıyorumdur. Ya da sınavlara hazırlanıyorumdur bilin ki. Bu sınavlara hazırlanan sınav haftasında hiç video atamayacağım. Full kendimi sınavlarıma vereceğim. Sınav haftasında okul açılınca. Gel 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 gel. Ya ben bir tane adamı almam lazım. 10 10 10 kalırız biz bu oyuncu. Tamam biz bir maç kazandık. İki maç daha atalım hızlı hızlı. Yani hesabım hiç güzel bir hesap değil. Bir dakika lan bunun ikincisi var mıymış? Bak demiştim yoktu. Yoksa değiştireceğim yani, yok. Onda bak, onda arkadaşlar öbür hafta çıkar ilk konuda. Arkadaşlar size bir tavsiye vereyim. Eğer 14 10 10 bine ya da 9 bine yakın bir hesabınız varsa ya da 5 bine yakın bir hesabınız yani böyle bayağı düşük kupaysanız hiçbir karakteriniz 10 ya da 11 seviye yapmayın. Niye? Çünkü karakter çıkmıyor. Bana çıkmadı karakter. Ana hesabımın yan hesabımda karakter çıkmıyor bana o yüzden.
Bu iki tane vurdum, tek yedi. Tek yemedi. İki tane vurdum, öldü, o kadar yani. Arkadaşlar sanırım bu maçtan sonra kutu açacağız hızlı hızlı. Bir kutu açacağız. Vuramadı ki. Vuramaz ki. Vuramıyor arkadaşlar. Vuramıyor. Vurdu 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 vurdu. Ulti atamaz. Ulti atamaz. Öleceğim bu arada. Oh, öldürdüm. Tamam. Ölmem lazım. Allah'ım lazım seni. Çok iyi. Son maçta bir galibiyetle aldık. İlk bu arada ilk büyük kutuları açacağım. Sonra megaları açacağım. Ya ben ana ekranıma, ben oyun savaşçı ekranıma şey almak istiyorum. Ben Buzz almak istiyorum. Ben Buzz şanslı diye düşünüyorum. Buzz al abi. Buzz'ın da yani var orada. Bir kere daha alalım Buzz'ı, belki olmaz. Bir Buzz alalım. Hadi rengini bu yapacağım. İlk bir savaş kutusuyla başladık. Savaş kutusunu açtık. Bir bok çıkmadı tabii ki. Büyük kutu. Bir bok çıkmadı yine. Bir büyük kutu daha açıyorum. Bunu bekleteceğim. Bekleteceğim bunu. Video 11 dakika olacak gibi gözüküyor. Hadi bakalım. Açtım. Hadi hadi karakter, hadi karakter. 66 vermiyor be. Griff! Griff, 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 Griff. Arkadaşlar Griff çıktı. Bir karakter aldık, Griff. Bir şey diyeceğim. Buzz'ın bu kadar şanslı olduğunu bilmiyordum. Buzz'ın bu kadar şanslı olduğunu. Bunu arkadaşlar bunu Griff'e vereceğim. Griff yeni çıktı sonuçta. Griff'e vereceğim bunu. Griff neredesin? Al Griff. Bunu Griff'e vereceğim. Ne kutusu var? Al son 10 elması. Bir kutu daha açacağım. Hadi bakalım. Hadi videonun şansına. Hadi videonun şansına. Bir karakter daha. Videonun şansına hadi karakter daha. Allah'ım hadi Allah'ım hadi Allah'ım hadi Allah'ım. Aç. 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 Çıkmadı, çıkmıyor yine ya. Tamam. Bugün Griff'i aldık.
Tamam, megalar kaldı. Şimdi megaları açacağız. İlk megayı patlattım. Patlattım ilk megayı. Video 12 dakika olacak sanırım. Patlattım. Patlattım megayı. 6 kere tıklatacağım, böyle atacağım. 6 kere dokun, dokun, dokun gelsin ulaşacağım. 1 2 3 4 5 6 5 geldi ya. 5 geldi. Öbürlerinden umutluyum. Öbürlerinden umutluyum. Abi gel şuraya aç işte şunu. Dokun gelsin direkt açacağım. Dokun geldi mi direkt açacağım. Video 13 dakikaya gidiyor. Video 13 dakika oluyor. Allah Allah, ne olur karakter. 1 5 daha ya. 5 değil abi, 6 yap 6. 6 ya da 7 yaz. 7 yazsana abi ya. Bir mega daha açıyorum. Allah'ım hadi ya. Bu son mega. Hadi Allah'ım hadi Allah'ım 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 Allah'ım. Ne olur karakter çıksın. Ne olur karakter çıksın Allah'ım ya. Ne olur ya. Tokat telefona tokat attım. Yine bir yok çıkmadı ya. Bugün GRİFF'i aldık da işte 1700 olmuş ha, iyi. O zaman dükkana gelip son şeyimiz olarak, son bonusumuz olarak bunu da alalım. Dükkana gelip günlük fırsatlardan bunu alalım. Yedek şamandırayı alayım. Bu güzel bir aksesuar, o yüzden aldım. Kullanırım ben bunu. GRİFF diyorum. Kullanırım ben bunu bazda. Geç abi geç. Biz bir bazı basalım. Baz diyorum. Ya GRİFF'i basalım. GRİFF. 20 verdim. 35 buradan verdim. 75 buradan verdim. 4 seviye oldu değil mi? 4 oldu. Tamam 4 oldu. Bir başta GRİFF'le yapalım, kapatalım bu oyunu. Kapatalım videoyu. Oynayacağım. Kapatalım videoyu. Ve bir maçta daha bir GRİFF yapalım ve kapatalım videoyu. Güzel oldu. Güzel bu arada. GRİFF çıktı be. Bu arada karakter çıkacağını düşünmüyordum ha.
Oh, I have the money. Don't worry.
Bu şu an botlarla oynuyoruz ha. Şu an botlar var yanımda. Aldım ben bunu hızlı hızlı.
Just take it up with my accountant. You just had to refuse my final offer. Smell of success.
Yani yük toplayayım ben ya. Şimdi 10 yük olayım da öyle savaşırım. Savaşma zamanı.
Gel buraya, kaçma. Kaçma, gel buraya. Gel sen buraya, gel buraya sen de. Sen de gel buraya Penny. Burada arkadaşlar GRİFF güzel karakter. 3'e 3'te de çok iyi giden bir karakter GRİFF. Oradaymış. Gel bakalım sen.
It's a bling thing.
Bling Fang diyor. Bak ne alakası.
Here is your refund.
Ota vuracağım şimdilik de.
Should have read the
Otomatik de de güzel.
Oh yeah, just
Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz. Bu video bu kadardı. Güzeldi. Güzeldi. Video güzeldi, sevindim. GRİFF çıktı. GRİFF çıktı. Güzeldi. GRİFF çıktı. Yani kutular açtık. GRİFF çıktı. Güzeldi. Hepinize görüşürüz. Bir daha böyle kutu açılımı videoları istiyorsanız böyle 10 ya da 10 15 like gelirse böyle bu videolar devam edecektir. Görüşürüz. Bay bay.